Asi, inatçı, direngen. Direngen. Benden ne olur diye düşünüyorum. Benden iş insanı olur.
Aslı Kızmaz'ın aynı adlı romanından sinemaya uyarlanan, genç bir kadın olan Sertab Bal'ın var olma hikayesini anlatan Benden Ne Olur, seyircisiyle buluşmaya hazırlanıyor.
Benden arkadaş olur.
Aslı Kızmaz ve Müge Öztürk'ün senaryolaştırdığı filmi Murat Şenöy yönetiyor.
Benden aşık olur.
İlk sorulan şey bir çocuğa büyüyünce ne olacaksın? Ve biz hayatımız boyunca ne olacağımızı arıyoruz. Ve ne olacağımızı ararken aslında kendimiz olmayı unutuyoruz. Aslında Sertab Bal'ın da tüm yolculuğu bundan ibaret.
Ansızın bir için geçebilir ama devam et.
Hazal Kaya'nın Sertab Bal karakterine hayat verdiği filmde Enis Arıkan, Sertab'ın iç sesini canlandırıyor.
Sırtını bir yerine yaslamaya.
Sosyal medyada Hazal, Sertab karakteriyle beni çok takip ediyor Enis Arıkan olarak. Ve sonra Enis Arıkan onun hayali kahramanı olmaya başlıyor. Ve bütün dertlerini, tasalarını onunla konuşarak gideriyor. O yüzden başına her felaket geldiğinde ben burada buf diye beliriyorum.
Selin Şekerci, filmde Sertab Bal karakterinin kız arkadaş grubunun mantıklı üyesi Masal olarak boy gösteriyor.
Karakterim Masal, eleştiren ve yargılayan ama aşırı seven. O sac ayağında hmm, hani bir dakika arkadaşlar bu böyle olmaz deyip bir şekilde de toparlayan insanım aslında ilginç bir biçimde.
Yaslamaya bir yandan bağıra çağıra.
Benden Ne Olur? Yakında sinemalarda.